En son Habarovsk'ta kalmıştık. Oradan Vanino'ya, Vanino'dan Rusya'nın Sahalin Adası'na ve ardından da Japonya'ya geçecektik. Habarovsk'tan Serkan abiyle ayrıldığımızda Vanino'ya kadar olan yolu 2 günde gitmeye karar verdik. İlk olarak Lidoga isminde bir şehirde durduk ve bakın orada başımıza neler geldi.
Gel gel, tamam gel. Gel bakalım. Gel.
Tipi 10 numara.
Все?
Okey.
Спасибо.
Okey. Müthiş. Çadırı ters taktık oğlum. Buradan içeri su girecek. Çıkart lan. Çıkart. Çıkart şunları.
Да не надо.
Niyet.
Нет?
Oğlum bak buradan içeri. Fış. Çıkart onları da çıkart.
А, я понял.
Siyahları çıkart. Siyahları. Çorni. Çıkart ha. Tamam o küçüğü getir getir. Tamam o iyi. Getir. Aferin ulan.
Kamp yerinde Alp çocukları buldu. Kas gücü olarak kullanıyor, odun taşıttırıyor.
Aferin. İyi, iyi, iyi taşıyorsun ha. Sende zaten bir siyahi şey yeteni de var. Ha?
Не понимаю.
Adın ne senin?
Э?
Alp. Sen?
Руслан.
Ruslan.
Да.
La yardım etsene çocuğa.
Здорово.
Bana bak. Yardım etsene. Help, help.
Да-да-да, сейчас принесет. Да не надо ему help.
Yardıma ihtiyacı yok diyorsun.
Да не надо ему.
Kendi yapar ha. Vay be.
Он силач. Ух, сильный.
Güçlü değil mi o? Çok güçlü. Fark ettim. Vay anasını. 8 aslan gücünde çocuk.
Привет!
Size helal olsun be.
Yalnız çocuk gerçekten getiriyor koca odunu.
Rusya'nın Vanino'dan önceki son kasabasındayız. Daha doğrusu köyündeyiz. Ve beklediğimizden daha huzurlu bir yere vardık. Matris.
А, можно я?
Ben yaparım, sana üfletmem. Ben kendi düdüğümü kendim üflerim. Oğlum ne kadar seviyorsun üflemeyi.
Писен, писен.
Alp, bu kadar odun ne yapacağız? Köyü mü yakacağız?
Abi belli olmaz. Biraz daha yakarız ateşi. Tut ulan. Tut. Tut. Çek. Çek lan.
О!
Çeksene. Ha?
О! Нет! Иди, можно я?
Bu kadar da değil. Kendi burnuma kendim üflerim. Kendisi şişiyor. Kendi şişiyor.
Спать.
Bak. Kendi şişiyor. Anladın mı?
Зачем сдувать?
Kendi şişiyor.
Да, сам?
Bak. Anladın mı?
Не, дуть.
Üfleyeyim mi?
Да, дуть.
Üfleyeyim.
Да.
Da. Sen üflemek ister misin?
Можно я?
Hadi lan üfle hadi.
Of, gülmekten var ya yarın. Çocuk gerçekten film karakteri gibi.
Üfle, konforlu bir yatak istiyorum bu akşam.
Alp çadırı kurdurdun çocuklara.
Evet.
Uyku tulumu matronları da hallettin. Odunları da toplattın.
Evet, matı şişiriyorum.
Markete de göndersek mi? <laughs>
Markete gönderdi dedi zaten. Para yok mu dedi, ben gideyim dedi.
Ha, onun için mi sordu parayı?
Evet.
Все, готово.
Ha.
Bitti mi?
Да.
Lan sana helal be. Aç çadırı. Güzel. Bir tane daha fermuar var, onu da aç. Aç onu da.
Давай, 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 сейчас.
Dur dur, oradan değil bak, soldan. Soldan. Yeter.
Коля, вон.
Okey, okey. Okey.
Окей, Русик, молоток. Молоток, Русик, молоток. Все.
Kapat. Bu ne?
Подушка.
Dedi.
Neymiş?
Patuşka.
Да, подушка.
Patuşka.
Patuşka.
Çadır neydi?
O ne?
Это матрас. Там матрас.
Patalka.
Patanka. Patalka.
Палатка.
Palatka.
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 Vururum kafana. Kimle dalga geçiyorsun sen? Terbiyesiz.
Вот это палатка.
Ben senden kaç yaş büyüğüm?
Palatka.
Вот это палатка,
Палатка.
Palatka.
а внутрь
Да, палатка.
O şey ne?
Это матрас.
А это матрас.
Матрас.
Matras.
Матрас.
Matras.
Ha.
Матрас.
Angliski metris.
Матрис.
Ha.
Matras.
По-английски это матрас.
Aha. Turki mat. Turki mat.
Турки мат.
Mat. Bu neydi? Bunun adı ne?
Подушка.
Paduşka.
Давай.
Patuşka.
Давай помогу.
Alp çocuklar önce çalıştırdı, şimdi kurtulmaya çalışıyor.
Bak. Saat diyorum geç oldu. Annenler bekler.
Не-не-не.
Beklemez.
10, 10.
10'a kadar. Yok canım. 10'a kadar ne yapacağız biz sizi burada?
<laughs>
Bence saat geç. Siz artık gidin.
Да нам еще не надо домой.
Ya benle tartışma ya.
Напиши, напиши, не понимаю.
Zaten her şeyin ipanima.
O değil, onu keşfetle her şeyi yaz derler şimdi.
Рано.
Здесь.
10'a kadar. Vay arkadaş.
Abi her yerde ona kadar açık zaten, market filan da.
Okay.
Küçücük köy ama.
Kurtulamıyoruz. Kurtulamıyoruz arkadaş.
<laughs>
Önce çocuklardan kurtulduk, ardından binlerce sivrisinekle savaştık ve sabahleyin Vanino yoluna koyulduk.
10 derece.
O yüzden donduk.
Ben üşüdüm.
Benim ellerim üşüdü. Ya o araba yeni mi yanmıştı sence?
Yeni yanmış o.
Değil mi?
Yangın söndürücüleri vardı boş.
Evet, onları gördüm zaten de.
350 kilometrelik yol boyunca herhangi bir benzinlik yoktu. Vanino'ya vardığımızda Rusya anakarasının sonuna gelmiştik.
Vay be, Rusya da bitti.
Gemi bileti almaya çalışırken şehirdeki motosiklet kulübü limana geldi ve işlemlerle onlar ilgilendiler.
Evet, gemiye binmeye çalışıyoruz ama nedense bizi gemiye almıyorlar. Motorları da bıraktık. Gemi burada. Merdiven geride kaldı. Bize şu binaya yürümemizi söylediler. Bu binaya biraz yakınlaşıp oturduk. Sonra biletleri satan kadın geri geldi.
Ne yapıyorsunuz burada diye kızdı.
Dedi. Sonra merdivenin oraya doğru yürüttü bizi. Oraya da yürüdük. Şimdi şu kalabalığı takip edip tekrar bu binaya gelmemizi söyledi. Şimdi oraya gidiyoruz. 4 adam, bir karpuz ve biz bekliyoruz.
Muz ister misin? Görüşelim.
İsteyebilirim bir damla.
Ah.
Video mu çekiyordun?
Evet.
Niye beni çekiyorsun? Niye bana haber vermiyorsun? Haber vermeden benim görüntü nasıl kullanabilirsin?
Kullanmadım ki.
Beni böyle kullanamazsın.
Kullanmadım.
Ben ünlü bir adamım.
Serkan Bey.
Heh.
Kullanmadım.
Aferin.
Henüz kullanmadım. Ama bu kullanmayacağım anlamına gelmez.
Demek tehdit. Para da istersin sen şimdi.
<laughs> Çok komiksin. Sen benim videolarımı telefonda sakla, internette paylaş, orada burada anlat.
Nelerini?
Videolarımı.
İyi de video
Senin elinde de yeterince şey var. Görüntü var. Hem de görüntü akışı var. Hadi şunu da al da. Şey mi yapacaksın, crop mu yapacaksın, edit mi yapacaksın? Saat 9 oldu mu?
olmadı.
Yoğun istek üzerine kafeyi erken açtım.
Dün 11'de geldiğimiz limana
Bir kahve.
saat 9 henüz terk edemedik. Daha karaya bile varamadık.
24 saat süren gemi yolculuğunun ardından Sahalin'e indik. Yujno Sahalinsk'e ulaştığımızda ise uzun süredir Japonya'ya geçiş işlemlerimizle uğraşan Ahmet abinin evine gittik.
Kulak üstünü aç abi. Enseleri de makineyle al işte. Sağlıcakla kal abi. Sağ olasın her şey için.
Yokoso.
Bilet işlemlerimizi halletmemiz birkaç gün aldı. Ancak sonunda Korsakov limanındaydık ve artık Japonya'ya geçiyorduk.
Okay?
Daha feribota bile binmeye çalışırken Japonya'ya yaklaştığımız belli oluyordu. Görüşmek üzere.
Okay. Handle lock. Handle lock.
Okay.
Gear low.
Yeah, okay.
Low.
Handle rock.
Lock. Key, key.
Here.